Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun? Hayırlı olsun tekrardan. Allah utandırmasın.
İnşallah. Selamünaleyküm.
Selam başkanım, hoş geldiniz. Merhaba başkanım, hoş geldiniz.
Sen nasılsınız? Hocam vardı zaten. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisiniz? Ya sen o kadar uzun boylu gözükmüyorsunuz yukarıdan bakınca bize ya sahada tribünden.
Geç ağrı. Anlat. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisiniz? İyi, vallahi dört gözle bekliyoruz zaten. Mustafa Kemal Paşa Spor'un en güzel yerlerde olmasını inşallah sizler de bunlar gerçekleşecek. Ee, geçtiğimiz senelerde de bir tekrar bir e, Bal Ligi'ne tekrar çıkmıştık. Ama o zamanki şartlarda tabii pandemi girdi araya. Şanssız bir şekilde geriye tekrar bulunduğumuz yere geldik. Vallahi sizlerden çok umutluyuz. Mustafa Kemal Paşa taraftarları, onlar da çok umutlular. İnşallah bizim yüzümüzü kara çıkartmayacaksınız. Bundan dolayı size güvenimiz sonsuz. Elimizden geldiğince takip etmeye çalıştık. Tribünde yerimizi almaya çalıştık. İnşallah bundan sonra da yine gittiğiniz yerlerde de pazar günü yarın e, biz de sizlerle birlikte orada olacağız nasip ederse Allah. Biz sonuna kadar destekçiniziz. Bizler Mustafa Kemal Paşa Spor'un tabii daha iyi yerlerde olduğu zamanları da gördük. Ve tabii tüm isteğimiz sizden tekrar aynı yerlere çıkmanız. Ben de spordan gelen bir arkadaşınız, bir abiniz olarak takım oyununun çok önemli olduğunu biliyoruz. Bütün arkadaşlarımız en iyi şekilde terinin sonuna kadar bunu akacaklarından hiçbir şüphemiz yok. İnşallah hep beraber bu ipi göğüsleyeceğiz. Bir üst ligde önümüzdeki sene, ondan sonrasında yine profesyonel ligde olmak kaydıyla hepimiz bu süreçleri yaşayacağız inşallah. Hakkımızda hayırlısı, Allah yardımcınız olsun. Çok sağ olun. Bizler bugün arkadaşlarımızla beraber size hem bir doping olsun maç öncesinde. Hocam nerede? Ah.
Hayır, hayır, hayırlı olsun.
Hocam. Sağ olun.
Gönlünüze göre inşallah.
İnşallah sizlere de hayırlı olsun inşallah.
Çok, çok, çok teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Ne demek, ne demek hocam, inşallah başarılar.
Çok, çok, çok sağ olun. Gelin gelin hep beraber çocuklar bir resim alalım.
Şimdi tatlıları da ikram edelim.
Tatlıları da açın, kutuları var. Orada açın şeyde de kutularını.
Yok sizde şey.
İnşallah, inşallah. Sağ olun.
Oradayım.
Çok, çok sağ olun.
İnşallah.
Destek bizden.
Başarılar diliyorum. <laughs> Bizden de inşallah.
Bizden. Çok sağ olun. Çok sağ olun hocam.
Sağ olun, sağ olun. Çok sağ olun.
Allah'a emanet.
Hürmetler, sağ olun. Sağ olun.
Arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Yolunuz açık olsun inşallah. Allah'a emanet olun.
Güzel.
Sağ olun.
Ya Levent'e beraber konuşturuyoruz ama iki kız sağlar.